İşte şu an evde kendimizi izole ediyoruz. İşte zaten pozitif çıkmadan önce film çekinmiştik. İlaç tedavisine başlamışlardı. beş günlük ilaç tedavisi. Zaten yedi günde sonuçlar çıktı. yedi gün sonra pozitif çıktı. Ondan sonra evde izole, izole etmemizi kendimiz söylediler. Evde izole ediyoruz. İşte bakalım. Günlerimiz böyle geçiyor. Bol bol nane, limon, kuşburnu, ıhlamur içiyorum. Limonlu su içiyorum. İşte arada günde bir saat kadar falan cama çıkıyorum güneş almak için. Doktor o şekilde yaparsak daha iyi olacağını söyledi. Güneş alırsanız faydası olur dedi. İşte güneş almak için cama çıkıyorum. Üç günden beri yapıyorum o olayı. Biraz daha iyiyim ama biraz daha iyiye gittim. İşte on dört günün olmasını bekliyoruz. on dört gün sonra tekrar film çekecekler, tomografi. Onun sonucunda bakacaklar ciğerlerin durumuna. Ona göre bir tedavi <coughs> Ona gibi tedavi uygulayacaklar inşallah, bakalım.